Selamünaleyküm YouTube. Bakalım bu bölümde neler olacak. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Twitch'ten bu arada yayın yapıyorum. Yayınına başladım. Eğer oradan da izlemek isterseniz zaten Instagram adresimden yayın zamanlarını bildiriyorum. Bilginize. Ha. Bilinmeyen numara.
Yoko, Fatty Roman's cousin. It's Vlad.
Vlad doesn't ring any bells.
Lan sen kime şişko diyorsun ya?
I'm sorry.
<laughs>
You better start remembering important people, you dumb peasant.
Andaval sensin lan göt.
A lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk. I have a work for you.
Amına kodumunu ayakçı yaptı bizi ya puşt. Oğlum burada ne oluyor amına koyayım? Bir tane arabam vardı. Ananı sikeyim seni orospu çocuğu. Oğlum önüne bak, önüne geri göreve göreve göreve. Çin mağazasında bir boğa.
Ah, fuck you! You're a bunch of pussies and fags!
Nice.
I'm going back to the meeting!
Good.
I'm going to be somebody!
Tabi tabi.
See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey!
Hey, watch where you're going.
Hey! Hey!
I tried to tell you.
Fuck you!
Excuse me.
Amına kodum.
Sorry, man. I see you later.
Aha.
Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very sit down.
<laughs>
Cousin Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's I'll let you take the shit out of it.
Take this shit?
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine. Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Camden Avenue in Dukes. Here you go.
Kalsın baba, biz basket beyzbol şey kullanmayız.
Teach a lesson.
Biz sopa kullanmayız aga. Biz yumruklarımızı konuştururuz. Şimdi arabamızı atlayalım. Tek arabamız bu var şu anda. Biliyorsunuz ki bu oyunun araba kullanım mekaniği birazcık farklı olduğu için diğer GTA oyunlarına nazaran. Bu mod biraz daha kolaylaştırıyor araba sürüşünü vesaire. İşte dönüşünü falan bakın görüyorsunuz zaten. Bir de arabanı birazcık hızlandırıyor. Küçük bir toz aldık, bir şey olmaz. Aman koyayım. Evet. Mekana geldik. Şöyle güzelce ne park edelim. Sıfır yanaşacağım. Şöyle. Hadi bakalım. <clears throat> Aç lan kapıyı.
Let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Big Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from?
Think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money.
Amına kodum. Şimdi bir geçireceğim cama. Amına kodum çocuğu seni. Çık lan.
Stop it, shit brain. I pay up now. I pay up. Shit, here. I thought Vlad and I had understanding.
Only thing I understood was you owed him money.
Amına kodum. Oğlum yalnız bizim adam da taşaklı he. Camı yumruğumuzla kırdık amına. Şu arabayı bir alalım ya. İner misin? Teşekkür ederim. Heh, kapı kalsın bir şey olmaz. Oğlum bu araba iyi he. Infernus. Bu arabanın şu anki hali GTA 5'te yok sanırsam değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Olsa güzel olurmuş ha. Bu araba çok güzel ya. Bak, bu herhalde Pagani olması gerekiyor. Yani gerçek şeyiyle. Allah'ın paranı göt.
Hey, Yokel, you managed to do the job? Get Vlad his money?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it.
Oğlum sikerim seni, anlamam anlamam deme bana ha. Bıyığını koparırım.
Gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
Sure. Get out of my face.
Aman kodum çocuğu seni. Şimdi arkadaşlar oyunda autosave kapalı. Oo. Ha, söylemeyi unuttum. Modlu arabalar var bu arada, bilginize. <clears throat> Birkaç tane öyle yaptım. Takılmalık. Arada bineriz diye. Oyunda autosave kapalı. Büyük ihtimalle her iki görevde bir save alacağım gibi duruyor. Bir sevgilimizi arayalım ya.
Hello, Michelle. Are you doing anything? You want to meet up?
You want to get together? Sure, pick me up in an hour.
That is good news.
Geliyorum. Rahat ol bebeğim.
See you soon.
Birazdan oradayım. 12 gibi mi? Ha, bir şey olmaz. Yarım saat erken gidelim. Ne olacak? Şöyle düzgünce park edelim.
Bu arabayı hiç çarpmamaya çalışacağım bu arada. Sevdim ben bu arabayı. Gel bebeğim. Götüreyim seni. Birazcık takılalım. Değil mi? <clears throat> Hadi bakalım.
Okay, let's get going.
Nereye gidelim bebeğim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Gel bilardoya gidelim. Bir bilardo atalım seninle.
Wearing the same clothes? How are you settling in?
Slowly, country is strange.
Yani iyi işte.
And your city <laughs> makes me...
Evet maalesef.
How's Roman?
Okay.
He likes to gamble, though,
İyi iyi, Roman nasıl olsun?
I don't know about that.
Onu bilmiyoruz.
Mallory said he was in debt to some criminals. Do you know about that?
No.
Yok.
That would really scare me. Organized crime, I mean.
Me too.
Do you think they'll try to involve Roman?
I don't think Roman would make much of a criminal.
I guess not. Interesting weather, isn't it?
Very.
Evet evet, gerçekten öyle. Bu bize çok soru soruyor ya. Bir önceki bölümde de sormuştu.
Cool.
Kıracağım kafasını.
Idea.
Değil mi? Çekil lan. Hadi oynayalım.
I'll break.
Bir eline vereyim seni. <clears throat> Sokamadık olsun. İlk elden zarar gelmez. Tabi soksaydık önde olurduk ama neyse. İyi. Daha başlamadım. Sen rahat ol. Birazcık kazan hissediyorum. Hissediyorum oğlum, ben niye konuşamıyorum ya? Biraz kazandığını hisset diye hani şey yapıyorum, anladın mı ya? Dilim dolanıyor. Mal. Evet bebeğim. Çizgililer bizim. Hadi bakalım. Bu bir.
Cool.
Bu bir. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Oo. Olur mu lan acaba? Olur ha. Vallahi olur. Ah!
Next time I will get it right.
Ne yaptım oğlum ben?
Hey, I'm the winner.
Oğlum ne yaptım ben?
Game?
Evet oğlum, manyak mısın? Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Ya arkadaşlar bakın izlemesi belki hani şeydir falan kolay geliyordur da oyunda yapması gerçekten biraz zor. Harbi zor. Bir gariplik var oyunda yani. Tamam, bu hiçbir topu sokamadı. Biz şöyle bir dakika. Ya da yok ya. Ya da olur olur. Olur. Bir daha bir saniye. Ama bir dakika, nasıl sokacağım lan onu ben? Şöyle yapsam girer mi acaba? Bir saniye bakıyorum. Allah'ım inşallah girer ya. Ah tamam girdi. Girdi, sıkıntı yok. Çizgililer bize. Göşeliler. Çizgili top dileğe sokuldu, eyvallah. Şimdi baba bak. Şimdi ben bunu böyle koysam bu acaba oraya gider mi? Böyle bir ihtimal var mı? Herhalde vardır. Amına sikeyim. Amına sikeyim. Beyaz top girdi.
I get a penalty.
<sighs> Sıkıntı yok. Hiç problem değil arkadaşlar. Halen yenebiliriz. Hiçbir şey kaybetmedik. İyi, güzel. Salak. Heh, topumu soktu. Geçersiz faul. Hadi bakalım. Şimdi baba bak. Ben burada sokarım abi. Ben buradan sokarım. Tamam güzel.
Nice one, Niko.
Buradan girer mi acaba? Deneyeceğim. Ah be. Ah. Amına koyayım. Biraz daha hızlı vursam giriyormuş.
Shit.
Sokamazsın. Yani. Lan beyaz top nereye gitti? Aa vururum lan orada. Vururum vururum. Ah tamam. Oh. Hayır. Hayır hayır hayır, hayır dur. Tamam.
I thought it was.
Şimdi baba. Şu birazcık beni tedirgin ediyor. Aha. Amına koyayım, hayır sakın.
Think that's a
Abi ama orada gösteriyor oraya vuracağını. Vurdum ama olmadı. Attı attı. The fuck? Bro. How? Nasıl? How man how? Moruk vallahi şu an yapacağımız hiçbir şey yok ki ya. En kötü şuna vuracağız yani. Ben malım. Free win verdim kadına.
Can't sink one every time.
Harbi free win verdim. Mal amına koyayım. Dur. Bir dakika. Aha. Güzel. Güzel. Hayalimde bu yoktu. Hayalimde şöyle şöyle gidip şey yapması vardı. Olmadı. Olsun, bu da iyi. Şimdi aha. Hadi. Yes. Güzel.
Hey, you sunk one.
Güzel. Güzel ilerliyoruz. Son bir topum kaldı. Aa, iki topum kalmış. Az siktir. Ya yo, hayır. Tam bir topum var aynen. Arkadaşlar şu an buna yapacağım hiçbir şey yok ki ya. En kötü şöyle salak saçma bir hamle yapabilirim yani. Yok abi, vuramam. Hiçbir şekilde vuramam.
Ouch, I hope that wasn't on purpose.
Hadi sokma da topu oraya gelsin. Amına koyayım. Ah siktir, maviyi de soktu. Soktu soktu. Bu sefer soktu. Beyazı da sok. Ananı sikeyim. Arkadaşlar bitti. Bitti bitti. Attı siyahı da. Güzel. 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 Hadi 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 hadi. Arkadaşlar sizce buradan atar mıyım? Şöyle yapsam ha. Atarım lan. Şöyle köşeli vuralım biraz. Yes. Çok güzel. Çok güzel. Dur orada. Dur. Evet.
Now.
Win. Win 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 win. Bitti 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 bitti. Finito. Hayır. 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 Oh. Yes.
Unlock.
I want.
Özel ekran gelmiş. Hadi gidelim. Gel bebeğim, seni evine götüreyim. Lan arabamız açık kalmış. Benzin parası gidecek.
Well played. You're great at pool.
Eyvallah canım, biliyorum. Bu araba çok güzelmiş ya. Bir masa oyunu oynamaya gidelim mi ya?
Can I come up for a nice hot coffee?
I shouldn't, but I like you.
Great.
Hadi bir masa oyunu oynayalım ya. Bir Monopoly falan atarız. Jenga menga falan. Takılır böyle.
Oh, that's... Oh, great. Oh, you're special. Oh, tell me interesting things.
Biliyorum biliyorum. Monopoly'de çok iyiyimdir. Tamam tamam, öğretirim daha fazla.
She understands me.
Tabii ki de bizi anlıyor Niko. Aha.
Niko, now that you've settled into life in Liberty City, I was wondering if you could start to help your cousin with the family business.
I thought all I'd been doing since I got here was helping you out.
Biz de onu yapmıyorduk.
You have, but I mean officially. I need more drivers for the cab company. I'll pay you properly.
Okay, then.
Just call me whenever you want to take a fare. You can do as many as you like, Niko. There are always more customers.
Tamam, bu şey. İstediğimiz zaman para kazanmak için yapabileceğimiz ek bir görev.
You know I'm on.
İstediğimiz zaman gidip yapabiliyormuşuz istediğimiz kadar. Önümde bak piç.
Sure.
Ah, siktir, mesaj geldi, neyse siktir. Korumaya bırak.
License revoked. What? My friend, smoking in a bar is a crime. Plain and simple.
Well, you're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing a joke on me, right?
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay. He just walked in.
Bu da Mallory'e yazıyor. Sikeceğim bunu ha. Kıracağım çenesini.
Of course. Now listen. You did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the Laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Пошел ты!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I don't know you.
Ho, ho. Алло, Влад говорит. Да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят.
Çamaşırhaneye git. Şu mesaja bakalım. Amına koyayım, camı kırdım. Kuzen eğer ateşli bir kız beni arayıp düşünüyorsun. <laughs> Ya Roman ne diyor amına koyayım? Sapık ya. Arabamızı kapatalım şöyle.
I have a message from Vlad. Shit!
Stay away from me!
Aman koyayım çocuğu seni. Dur, dur, dur. Benim araba, benim araba, benim araba, benim araba, benim araba, benim araba. Kaçtı ya, kaçtı, kaçtı. Görev iptal. Yetişemedik ya. Kesin kaçtı amına koyayım. Aa yok, yetiştim. Durana kadar minibüsüne çarp demişti değil mi? Bu arabayı da çarpmak istemiyorum ama neyse. Kenara çek. Kenara çek. Alo.
I'll ram you off the road. Ah, you're making this harder for both of us.
Amına koyayım çocuğu.
Ah, you enjoying yourself?
Tamam. Hallettik.
You got me. You got me, okay?
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
I'm going to. I've just been having a trouble getting it together. Vlad is impatient man.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it to him. I thought this country was different.
Ne yaptım seni? Çekilin hanımlar. Ezileceksiniz aman abi.
I spoke to the laundromat owner. He gets The message. He will pay you now.
I like your style. You can be an intimidating guy.
Tamam siktir git amına koyayım. Bu seferki müesseseden eyvallah. Arabamızı tamir ettik. Bir dahakine para alacak mı?